Evet, bugün masamızda GARAN var. Haftalardır hissede sanki yaprak kımıldamıyor, fiyat adeta buz tutmuş gibi duruyor. Peki ama bu sessizlik ne anlama geliyor? Belki de büyük bir fırtınanın habercisi. Kim bilir? Gelin bu sıkışan fiyatın ardındaki sır perdesini beraber aralayalım. İşte kilit soru bu. Bu sessizlik büyük bir fırtınanın habercisi mi? Çünkü bakın fiyat günlerdir, hatta haftalardır daracık bir aralığa hapsolmuş durumda. Yatırımcılar adeta nefesini tutmuş bekliyor. Acaba bu o büyük patlamadan hemen önceki o meşhur sakinlik mi? Hadi ipuçlarını takip etmeye başlayalım. Evet, çözmemiz gereken gizem tam olarak bu. Görüyorsunuz fiyat ne yukarı adım atabiliyor ne de aşağıya kırılabiliyor. Sanki iki görünmez duvarın arasına sıkışıp kalmış. İşte biz de şimdi bir dedektif gibi bu yatay hareketin arkasındaki dinamikleri anlamak için incelememize başlıyoruz. Peki ilk sinyaller bize ne söylüyor? Karşımızda biraz karışık bir tablo var gibi duruyor. İncelememize en bariz ipuçlarıyla, yani genel trend göstergeleriyle başlayalım. Bakalım ilk bakışta bize ne anlatacaklar? Şimdi bu tabloya bir bakalım. İlk göze çarpan şey ne? Trendin gücünü ölçen ADX, bakın 15.64 gibi komik derecede düşük bir seviyede. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Piyasada net bir yön yok. Ne alıcılar ne de satıcılar biz buradayız diyebiliyor. Güçler dengede. Fiyatın eğimini gösteren lineer regresyona baksanıza. O da eksi 0.33. Yani neredeyse dümdüz bir çizgi. Kısacası ilk bulgularımız bize şunu söylüyor. Evet, fiyatın sıkışması boşuna değilmiş, ortada bir trend yok.
Ve işte tam burada işler daha da ilginçleşiyor. Tam bir teknik bilek güreşi var ortada. Düşünsenize, fiyat bir yandan 50 günlük ortalama dediğimiz orta vadeli önemli bir direncin hemen altında sanki bir tavan varmış gibi baskı görüyor. Ama öbür yandan da 20 günlük ortalama dediğimiz kısa vadeli bir desteğin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani bir taraf yukarı çekiyor, diğer taraf aşağı ve fiyat ortada sıkışıp kalıyor. Kimin kazanacağı ise tam bir muamma.
Anlaşılan o ki trend göstergeleri bize net bir cevap vermiyor. Sadece evet, bir sıkışma var diyorlar. O zaman ne yapmamız lazım? Daha derine inmeliyiz. Yüzeyin altında, görünmeyen kısımda neler oluyor? Güç, yani momentum kimin elinde? Haydi gelin incelemenin bir sonraki aşamasına geçelim.
Evet, momentum yani güç kimin elinde? Şimdi asıl bu sorunun cevabını arayacağız. Alıcılar mı daha istekli yoksa satıcılar mı? Bunu anlamak için de momentum göstergelerine bakacağız. Bu göstergeler bize piyasadaki enerjiyi ve paranın nereye doğru aktığını fısıldar adeta.
İşte bu grafik durumu bir anda netleştiriyor. Bakın, alıcıların ve satıcıların gücünü ölçen RSI 50 seviyesinin üzerinde. Bu alıcıların biraz daha baskın olduğunu gösterir. Trendin yönünü gösteren MACD pozitif bölgede, yani yön yukarı sinyali veriyor. Hisseye giren parayı ölçen para akışı endeksi o da 50'nin üzerinde. Yani neredeyse baktığımız bütün momentum göstergeleri aynı şeyi söylüyor. Boğalar yani alıcılar yavaş yavaş kontrolü ele alıyor.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Basitçe şu. Fiyat yerinde sayarken, yani o yatay hareketi yaparken, görünüşe göre alıcılar perde arkasında sessizce güç topluyor. RSI'daki bu alıcı baskısı, MACD'deki pozitif sinyal ve MFI'nin gösterdiği para girişi, bunların hepsi suyun altından boğaların yavaş yavaş kontrolü ele geçirmeye başladığının çok kuvvetli işaretleri. Gördüğünüz gibi ipuçları artık tek bir yönde birikmeye başladı. Başlangıçtaki o karışık tablo momentum göstergeleriyle birlikte yavaş yavaş netleşiyor. Ama durun, asıl bombayı, en kritik kanıtı henüz görmediniz.
İşte geldik incelememizin en kritik, en can alıcı bölümüne: hacim ve volatilite. Eğer bir sonraki büyük hareketi tahmin etmemizi sağlayacak bir ipucu varsa o da kesinlikle burada gizli. Şimdi hacim ve oynaklık bize ne anlatıyor ona bakacağız.
Hacim analizine baktığımızda ne görüyoruz? OBV ve VWAP gibi göstergeler bize şunu fısıldıyor: düşük fiyatlardan sessiz sedasız bir mal toplanıyor. Yani pozitif bir birikim var. Bu da şimdiye kadar oluşturduğumuz alıcılar güçleniyor senaryosunu daha da kuvvetlendiriyor. Ama asıl bomba, asıl şaşırtıcı olan şey şimdi geliyor. Bollinger Bandı sıkışması. Bunu anlamanın en kolay yolu şu. Sıkıştırılmış bir yayı düşünün. Yayı ne kadar çok sıkıştırırsanız, bıraktığınızda o kadar uzağa, o kadar şiddetli fırlar, değil mi? İşte piyasada da durum birebir aynıdır. Volatilite, yani fiyat oynaklığı ne kadar düşerse, bantlar ne kadar daralırsa, ardından gelecek hareket de o kadar sert ve patlayıcı olur.
Ve işte o rakam 0.09. Bu rakam tek başına her şeyi anlatıyor aslında. Bu, GARAN için kaydedilmiş rekor düşük bir Bollinger Bandı genişliği. Yani az önce bahsettiğimiz o yay var ya, işte o yay tarihinde hiç olmadığı kadar sıkışmış durumda. Bu artık patlamanın gerçekten an meselesi olduğunun en güçlü, en somut kanıtı.
Ve işte bu söz bütün incelememizi özetliyor, adeta mühürlüyor. Bollinger Bandındaki aşırı daralma, fiyatın büyük bir hareketin eşiğinde olduğunu teyit eden en kritik sinyaldir. Bütün diğer ipuçlarını bir kenara koysak bile sadece bu aşırı daralma bize tek bir şey söylüyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakında sert bir hareket geliyor.
Peki sonuç ne? Tüm bu kanıtları masaya yatırdık. Artık olası senaryoları konuşma zamanı. O büyük patlama hangi yöne olacak? Gelin bunu belirleyecek kilit seviyelere bir bakalım.
Tablo aslında her şeyi çok net gösteriyor. Yukarıda 132.70 seviyesinde bir direncimiz var. Burası boğaların aşması gereken duvar. Aşağıda ise 130.72'de bir desteğimiz var. Burası da ayıların kırması gereken zemin. Fiyat tam da bu iki savaş hattının arasında sıkışıp kalmış. Kırılım hangi yöne olursa kazanan da o taraf olacak.
Önümüzde iki net yol var, iki olası senaryo. Birincisi boğa senaryosu. Eğer alıcılar bu bilek güreşini kazanırsa 132.70 direncinin kararlı bir şekilde yukarı kırılmasıyla birlikte sert bir yükseliş hareketi başlayabilir. İkinci senaryo ise ayı senaryosu. Eğer satıcılar baskın çıkarsa 130.72 desteğinin altına inilmesiyle birlikte bu sefer aşağı yönlü bir hareketin fitili ateşlenmiş olur.
Ve işte incelememizin sonuna geldik. Tüm kanıtlar ortada. Momentum, hacim ve en önemlisi o rekor seviyedeki volatilite düşüşü. Bütün ipuçları aslında bize neyi gösteriyor? Yüzeyin altında alıcıların güçlendiğini ve tarihi bir sıkışmanın yaşandığını. Tabii ki son sözü her zaman olduğu gibi piyasa söyleyecek. Ama tüm bu kanıtlara baktığımızda belki de asıl sormamız gereken soru bu sıkışma hangi yöne patlayacak değil de o yay serbest kaldığında fiyat ne kadar uzağa fırlayacak? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz.